Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir Capablanca partisiyle karşınızdayım. Beyaz taşlarda Capablanca, siyah taşlarda Joukowsky oynuyor. Ee, bu parti bin dokuz yüz on dört yılında Petersburg'da oynanıyor. Lafı uzatmadan hemen partimize başlayalım. E dört ile başlıyor Capablanca. E beş, at F üç, at C altı, B beş, İspanyol açılışı. A altı ile devam ediyor siyahlar. E, Fil C altı alarak e, değişim varyantına giriyor İspanyol açılışında. D X C altı, at C üç, fil C beş. E, bundan sonra D üç yapıyor. E, piyonu desteklemek amacıyla Capablanca. G dört yapıyor. Fil G dört yapıyor Joukowsky. Fil E üç yapıyor ve filleri değişmek istiyor. Ee, buraya bir, ham, bir tempo harcayarak gelen Joukowsky filiyle fili değişmek istiyor. Bir hamle daha yapıp e, bir tempo daha kaybetmek istemiyor. E, bu yüzden fil X E üç, F X E üç oluyor, yapılıyor. Bundan sonra e, merkezde bir duble piyonu kaldı olarak gözüküyor Capablanca'nın ama bu duble piyonlar merkezde çok fazla alana sahip olduğu için kötü bir yapıda değiller. Bu Capablanca için bir avantaj ve F hattı açıldı. Kale kısa roktan sonra kalesi direkt F hattına gelebilir. Vezir E yedi yapıyor. Ee, vezirini de geliştiriyor Joukowsky. Kısa roka uzun rok atıyor. Evet, burada iki tarafında atak yapabileceği heyecanlı bir oyun izleyebiliriz. Bakalım partimiz nasıl devam etmiş. Vezir E bir yapıp filin açmazından çıkmış oluyor vezir. Ee, buna H altı ile cevap veriyor ee, Joukowsky. Çünkü atın gelişebileceği çok da fazla güzel kare yok gibi gözüküyor. Buradan belki e, F altı yapıp F yedi karesinden e, oyuna katılabilir at. Kale B bir yapıyor. E, kale B birin amacını kısaca göstermek istersek, e, burada uzun rok attığı için Capablanca e, B dört e, devamında da e, A dört gibi hamlelerle rakibin vezir kanadını dağıtmak istiyor. Ama direkt B dört yaparsa vezir basitçe burada piyonu alabiliyor. Bunun için piyonu desteklememiz lazım. Eğer A üç yapıp boş bir hamle yapıyorum siyahlarla. A dört yaparsak sonra tekrar boş bir hamle yapayım. Tekrar A dört yaparsak, B, B dört yapıp sonra A dört yaparsak bu sefer fazla tempo kaybetmiş oluyoruz beyazlarla. üç tempo harcamış oluyoruz. Bunu yapmak istemiyor Capablanca. O yüzden e, hemen geri dönelim oyunumuza. Kale B bir yapıyor. Kale B birden sonra E, F altı ile ata yol açıyor. F yedi karesini açıyor. B dördünü sürüyor. At F yedi, A dört, Fil X F üç, sonra pardon kale X F üç geliyor. B altı ile oradaki değişimlerden sonra piyon yapısının bozulmasını istemiyor Joukowsky. B beş yapılıyor. C X B beş, A X B beşten sonra A beş sürüyor ve piyon yapısı bozulmadan kalmış oldu. At D beş yapıp vezire bir baskı oluşturuyor at. Vezir C beşe kaçıyor. C dört yapıyor. Atını kuvvetlendiriyor. Artık beyazların e, rakip alana baskı yapan çok güçlü bir atı var. D beş karesinde. E, at G beş yapıyor. Kaleye basıyor. Kale F iki. Zaten e, merdiven kaleler deniliyor buna. E, boş atlardan hareket edebilecek duruma geldi Capablanca'nın kalesi. At E altı, Vezir C üç, Kale D yedi, Kale D bir. Burada e, artık D dört sürüşünü yapmak için kalesini o hatta getirmek istiyor. E, D piyonunu desteklemek amacıyla. Şah B yedi. Bu oyun içindeki çok büyük bir hata. Bundan sonra Capablanca'nın gördüğü beş hamlelik bir kombinasyon var. beş ee, isterseniz siz de burada durdurup kombinasyon bulmaya çalışabilirsiniz. Beyaz oynar beş hamlede kazanır. Ee, devam ettirenler için videoyu devam ettiriyorum. D dördünü sürüyor. Veziri kaçması lazım. Vezir D altıya geliyor. Kale C iki. Ee, C hattında güçlü bir batarya oluşturdu artık. E X D dört, E X D dört, At F üç. Burada ufak bir numara var. Şimdi göstereceğim. C beşten sonra e, at X D beş alıyor. Eğer siz burada hemen veziri alırsanız o da sizin vezirinizi alır. Siz atı aldığınızda da o da piyonu alır ve e, burada beyazlar biraz daha rahat bir şekilde, ay pardon, siyahlar daha rahat bir şekilde devam eder oyuna. O yüzden burada bu pozisyondayken at alındıktan sonra ilk önce atı alıyor. Devam edelim. E X D beş. Vezir X D beşe de e, C altı şah hamlesi var. Burada bir nevi çatal diyor. B sekize kaçınca da e, işte o gösterdiğim kombinasyonla kaleyi kazanmış oluyoruz. C X D yedi, Vezir X D yedi, D beş, Kale E sekiz, D altı. Artık yapacak çok da bir şey yok. Piyonu kabul ediyor mecbur. C X D altı ve vezir C altıdan sonra terk ediyor. Neden terk etti? Zaten e, bir kale geride olduğu için oynanması çok zor bir oyundu. Burada veziri alırsa da o verdiği piyonu geri alıyor rahat bir şekilde. Hem B piyonuna hem de D piyonuna bastığı için. Capablanca yine güzel bir oyunla bizlere satrancın nasıl oynanıldığını öğretiyor kısaca. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye.